Oyun Gezegeni kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mesut.
Ben Furkan.
It's a quick play.
Bugün sizlerle FIFA on beşte e, kariyer moda başlıyoruz arkadaşlar.
Oh, he's broken away. Not to be.
İlk dakikada yedik golü.
Keeper thought he got in the way of it. But it's bounced off him into the net.
Bravo. Yani bravo.
E, ver Furkan. Ben başlayacaktım videoda. Neyse arkadaşlar.
Evet, sen
Well, that's the first goal of the game. It's one nil.
Evet. E, arkadaşlar sen konuş Furkan.
Arkadaşlar zaten dostluk maçı olduğu için yenilsek de bir şey olmaz.
I think even the opposition are applauding that one.
Aynen fark etmez.
That back heel. Quickly back to his feet.
Sadece yani Legendary'de bize yani. Adamlar World Class'ta oynuyor.
Sarr.
Dünya klasmanında. Hala yani biz Legendary'de oynuyoruz. Yani yenilsek de bir şey demeyin artık yani.
That'll be a throw.
Yenilmişler. Doğru değil mi?
Alamri.
G T A beş videolarımız biraz geç, gecikebilir çünkü yani
Now they can use some width. That's good.
Hafta sonları çekeceğiz arkadaşlar G T A beş videolarını.
evet artık yani biz video yapıyoruz, sonra
He's reached it. He's caught it with the save. Brilliant.
Arkadaşlar şunu da
beğenmiyoruz, sonra yeniden yapıyoruz. Yani iki saat üç saatimizi alıyor.
ya inanın hele Furkan'ın şu videoyu beğenmesi
Ondan sonra
Albishi.
yani
He's got support here.
en az
sonra da yani
It's a good ball. They could be in.
anam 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 yemeyelim yemeyelim heh.
In with a chance. Not a decisive save.
yani yemin hassas. Bir de yani Far Cry dört ve e, neydi? E, PlayStation dört kolu, yani DualShock diyorsunuz siz, DualShock dört. Onun açılımını yapacağım, kutu açılımını.
Büyük ihtimal yapacağız arkadaşlar.
Pazartesine kesin olur yani.
That's a chance to attack in numbers.
Pazartesi. yirmi Nisan pazartesi ne olur?
Ali.
G T A beş videoları zaten
Here's the chance.
O
çok
And here's a goal.
o kaleci gerçekten mükemmel arkadaşlar.
He missed it.
çok gecikebilir yani. Biz yapıyoruz, videoyu yapıyoruz, beğenmiyoruz, artı bir daha yapıyoruz.
Yani
O olmuyor.
beğenmeme sebebimiz arkadaşlar kameramın biraz
Yani indirmeyi, yani
Tussle Real
kötü olabilir.
kameramız çok kötü.
tussle for the ball.
Yani bayağı kötü. PlayStation kamerayla yapıyoruz şu an. Kendi kamerasıyla.
Clean the touch from the player to go over the line.
Hem yani bayağı kötü ya.
Samuel Holmer.
Artı yani G T A beş çekiyoruz. on beş dakika olması lazımmış. Yani Sony bu kısıtlanmayı yaptırmış.
Congratulations to everyone to and underdown on their recent winning.
Yani kısıtlandırdı. Ee, on beş dakika video şeyi yapacağız.
Alamri.
G T A beşte zaten on beş dakika bir görev oluyor.
Tempo to the passing. The opposition can't get
Aynen
üç
near them.
arkadaşlar.
görev içinde yapmamızı yani yetiştiremiyoruz.
Yetiştiremediğimiz için yapamayacağız. Arkadaşlar bu arada FIFA on beşi e,
Kariyer mod.
Ali.
PlayStation modunda, e, PlayStation'dan oynuyoruz. İnanmayanlar varsa yani koldan da anlayabilir zaten.
Alamri.
Evet.
Artı bir de yani bizim internetimiz de yavaş. Ona göre yani biz
Ya videoları biz internetimiz yavaş olduğu yüzden inmek değil yani yüklemek, video internetimiz yavaş olduğu için
iki üç saate iniyor. Yani yükleniyor. YouTube'a iki üç saatte yükleniyor.
biraz kısıtlamalı yapacağız arkadaşlar. on dakika, bu videomuz on dakika
Yani
Now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu videoyu on dakika yapmaya çalışacağız.
o yüzden yani gecikirse şimdiden Mesut'la ben özür dileriz sizden.
Hepinizden özür dileriz arkadaşlar.
<clears throat> Ben biraz hastayım. O yüzden sesim değişik gelebilir.
And hits it!
Fernando oğlum tek gidiyor adam ya.
Ara pas at bak. Orada boşta adam.
Alalım.
Sakatlandı adam galiba.
Bakalım gol atabilecek miyiz biz?
Sakatlandı.
Boş ver ne olacak.
Değiştirmem lazım. Aa, kalkmıyor. Aa, kalktı.
Kalkar kalkar.
Yavaş hareket ediyor.
Ver ara pasını. Ah be.
Geçmiyor.
Arkadaşlar burada takım ayrımı yapmıyoruz biz.
Possession in the midfield area. Well, we could get some news on the injury.
Furkan Fenerbahçeli, ben Galatasaraylıyım arkadaşlar.
I think Geoff Shreeves is on the case.
The feeling is down here is he's twisted his knee.
Ee, yani Bursaspor'u seçtik. Eğer ki biz takım tutsaydık ya Fener'i seçerdik ya da Galatasaray'ı seçerdik arkadaşlar.
You can just see him testing it out every now and then. At the moment, though, he's carrying on.
Jeff, thanks for that.
Arkadaşlar bugün hava çok sıcak olduğu için yani çok yanaklarım sünen
Kızardık, epey kızardık. Kulaklarımız falan her yerimiz kızardı.
yani
Bir de Furkanların evi de epey sıcak.
Pass back again.
O yüzden.
o yüzden
Arkadaşlar ilk yarıdan ikinci yarı Furkan oynayacak.
Well, he's up on his feet, Alan.
Arkadaşlar eğer ki gülersek videoların bazı
He'll be back.
And the sooner the ref waves him on, the
kısımlarında
yanlış anlamayın yani,
better.
yani
I never understand the
birbirimize
kulaklarımız kızardı o yüzden.
delay with these things.
birbirimize gülüyoruz
Goalkeeper who defies gravity,
Aynen. Yoksa bir sıkıntı yok.
yani.
especially in slow motion.
He's a big lad as well. He fills that goal.
Evet.
Arkadaşlar videonun en başında videoyu tam hazırlarken yedik golü.
In strongly.
Anam ne yaptım ben?
Evet yani orada
Vur.
This could be a chance.
Oğlum ya ortayla şutu karıştırdım ben ya.
Here's the cross. Defending strongly there and making sure the cross
Vallahi ortayla şutu karıştırdım.
bir de yorum atmayı yani kesinlikle unutmayın.
didn't get into the danger area. Well, they're back up to their full complement now because the injured
Yorum atmayı derken yani oyun, oyunu önermeyi.
Yani oyun önerin.
player is able to resume. No substitution required.
Abi bunu çeksene ya, çeker misin bu oyunu?
Some doubt for a time down there. He's wincing with pain, but
Far Cry dört yani,
Elimizden geldiği kadar çekmeye çalışacağız.
gritting his teeth.
yani Far Cry dört çekmek istiyorum ama
And here he comes.
Cross is dealt with by the defender.
Bitti mi ilk yarı? Aynen bitti arkadaşlar. İkinci yarıya Furkan başlayacak.
And that's half-time. Signalled by the referee. one nil the half-time
İnşallah atarız
İnşallah
score.
atarız.
yeneriz.
Yani.
Well, this
Arkadaşlar bu
Ama
score will reverberate around the football world, but it is only half-time.
hazırlık maçı hazırlık maçı olduğu için e, ilk bir maç yapacağız arkadaşlar.
yani bir şey olmaz.
Referee just checking everything is in order, and he blows for the second half to start.
Bir maç yapacağız.
Fernando sakatlanmış ya.
Çık aynen çıkartalım Fernando'yu. Arkadaşlar G T A beşte bizimle beraber online oynamak istiyorsanız yorumlarda e, bizimle ile bizimle iletişime geçebilirsiniz yorumlarda.
Evet belirtin.
We've got the away manager indicating he wants to make a substitution now.
Ben, benim yani PlayStation dört e, benim olduğum için
At arabada.
Bir de PlayStation Plus var. Yani üyeliğim üç aylık şu an duruyor hala. O yüzden o
Yani Furkan'da her türlü çeşit şeyler var arkadaşlar. Siz yeter ki bizimle G T A beş online oynamak isteyin.
Samuel Holman. Good control here.
yani
Quite congested midfield, but good passing from this team.
Arkadaşlar e, bu videoları çekerken yani epey uğraş istiyor arkadaşlar bu videoları çekmek.
Albishi.
Öyle siz izliyorsunuz, kolay sanıyorsunuz ama gerçekten epey
bayağı.
The
Biz de
yani videoları
referee, Sebastian Mitre,
kolay zannediyorduk.
evet.
has to intervene in this situation.
Baştan biz de kolay. Bu kadar kolay olduğunu yani <laughs> bayağı zor ya.
İlkten videoları izlerken tabi öğrenince bunu nasıl yapıldığını öğrenince gerçekten insan anlıyor nasıl zor olduğunu.
The goalkeeper can hang on to that.
Video hazırlamaları bende arkadaşlar.
Bayağı zor.
Oyun oynama şeyleri Furkan'da. Hepimizin eşit bir görevi var arkadaşlar. Kanalımıza yeni bir arkadaş da gelebilir.
Substitution now for the home team.
Berke adlı.
Evet. Belki
Android cihazlarda olan
We are going to see
evet, tablet
oyunları.
substitution now.
Aynen.
genellikle. Casper var onun.
Good forward play from them.
Casper tablet var evet.
Bizimki de Apple'da var. Benimki de Mesut'ta da var Apple.
And that was a very well-timed tackle.
Yani
Ama genellikle biz Android'den çekeceğiz.
iPad yani.
Aldosari.
Evet.
Ali.
Aa, Ali. Siyah.
Cennet.
Alı. Neyse. altmış üçüncü dakikadayız.
Yine mi gibi geliyor ama
Furkan at bence.
Saad.
Atarsak penaltılara gitmiyor değil mi?
How frustrating is this for the other team trying to get a touch of the ball?
Ne gitmiyor oğlum? Berabere ise gitmiyor değil mi? At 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 at. Furkan bak bu maçı biz yenil, yenilmesek daha iyi olur.
Looking good, this move.
bence de de.
At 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 at. Biraz da video heyecanı arkadaşlar, o yüzden.
Zaten Legendary bayağı
Albishi.
Kim?
yanlış yaptı.
Tribünlere kadar götürdü.
It's gone out for a throw-in. Substitution coming up.
Arkadaşlar videoları neden uzun yapmıyorsunuz derseniz, yani görüyorsunuz FIFA'nın yani şu anda belki çok fazla H D değildir ama
Well, this is clearly going to be the tactic until the final whistle, as long as it works, of course, defending.
Well, I think one of the strong...
FIFA'nın grafikleri gerçekten çok iyi arkadaşlar.
Not a nice challenge. What will the ref do?
Bir de yani
Çok iyi olunca da yani videoyu on beş dakika yapınca yüklemesi de gerçekten çok zor oluyor. Yani on dakikaysa iki saate veya üç saate yüklüyor. Eğer ki böyle on dört dakika falan yani abartırsak altı saate kadar çıkabiliyor arkadaşlar.
evet arkadaşlar. En son yedi saat diyordu ama üç saate bitirdik.
Saad.
Hı.
Tabii o sizin internet hızınıza bağlı,
Aldosari.
Yani
yükleme hızına.
bizimki orta yani. O kadar da yavaş değil aslında.
Yani bizimki o kadar da yavaş değil ama o kadar da hızlı değil.
Yani fiber internet kadar olmasa da
Arkadaşlar YouTube kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye edin.
Well, that's a real tussle for the ball there.
Videoları beğenin, abone olun arkadaşlar.
And that will be a throw.
Yani gerçekten çok çok seviniriz. Bak sana.
Samuel Holman. Well, he has got a chance to get the cross in.
Arkadaşlar lig maçlarına ne zaman başlarsınız diye sorarsanız arkadaşlar biz
Well, he's lost the ball here.
Cumartesi.
üç günde bir video çekmeyi düşünüyoruz.
Yani cumartesi başlarız o.
Well, they need their supporters in this situation, I think.
Cumartesi pazar şeye bakacağız kanka.
They're holding their lead, and the fans are
Şey, sen de alalım G T A
Ya
doing their best to
beşe.
tamam.
encourage them.
They are, but I think they're a bit nervous because they've
O zaman ne zaman
Müsait olduğumuzda çekeriz.
sat off a bit, inviting pressure.
bizim ya
Substitution coming up as they look to make sure they hold their lead to the final whistle.
yarın yani bir tane ben şeyi çekmek istiyorum.
Söylemez.
Battle Island diye bir oyun var.
Evet.
Şey neydi adı? Şey oyuna benziyordu. Clash of
Alamri.
Ha, Clash, Clash of Clans'a benziyor arkadaşlar.
Clans mı?
Ha, bana göre benziyor. Size göre bilmem de.
He wants it back from his teammate.
Ama bunda sadece şey var yani.
And there it is, it's come back.
Ordum var. Ordu kurmuş.
That's a free kick.
Ya kuruyorum. Ben onda on dört level. Çok zor yani.
Ya futbolda biz şunları istemiyoruz gibi. Kavga olmasını istemiyoruz arkadaşlar.
Well, the referee's given a foul here, and it's a bad one, yellow.
Ya bilmiyoruz. P
Yani zaman
Yeah, no supporters
S'te de var bu.
geçiriyor adam.
there at all.
seksen dokuz oldu ya.
Tartışma falan olmasını kimse istemez tabii ama keşke olmasa böyle şeylerde. Ver alakası.
They've added on another five minutes, running out of time. They can still save themselves, but they're running out of opportunities.
Kanka yenildik.
Boş ver. Ya zaten hazırlık maçı bu. Lige bir etkisi olmasın da. Şey, Bursaspor U E F A'daydı ha.
Nice back heel there. They're in good position here.
E, katıldığında şeyde. Ligler açıldığında. Arkadaşlar Bursaspor U E F A'daydı. Yani U E F A'da da oynayacağız.
Still one goal needed to get level, and they've got a corner.
Büyük ihtimal U E F A'da da oynayacağız.
Happy days for these fans.
Oo, hakem artık bizim için epey garanti, epey garanti çünkü.
Oh, without question, there's only one winner in this match, although we've got a little bit of time left, but they've played really well.
Pas verseydi keşke.
Gitsin kanka. Onların elinde zaten. Onlar yaz.
Bitti. Arkadaşlar ne yapalım?
Yenildik. Ne
Referee
Bu maçı da
yapalım?
has called a halt here, and it has finished in the end, one nil.
yenildik. Canımız sağ olsun. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
It's been prepared.
Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.